Kapaklı Belediye Meclis toplantısı İrfan Mandalı Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
11. Pardon, 11. Olağan Meclis toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi pazara bağlayan akşam belli bir heyet iş adamları ve aynı zamanda belediye personelimizle beraber
4 eksik üye ile başlayan toplantıda Belediye Başkanı İrfan Mandalı geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen Makedonya gezisi hakkında meclis üyelerine bilgi verdi.
Bunlardaki çoğu ülke bizden olduğunu, yani bizimle beraber hareket edilmesiyle ilgili bizim kardeşimiz olduğunu, yani onlar bizim kardeşimiz unsurları içerisinde bize yaklaştıklarını gördük. Güzel bir gezi oldu. Geziden ziyade arkadaşlık unsuru gerçekleşmiş oldu. Oradaki yerel basından tutun da ulusal basına kadar, yani ulusal basın dediğimiz gibi başta devlet televizyonu, Arnavutluk televizyonu.
Önceki toplantılarda İmar Komisyonu'na havale edilen konular tekrar görüşülerek komisyonun aldığı kararlar doğrultusunda oy birliğiyle karara bağlandı.
Karar No 2. Beldemiz sınırları içerisinde bulunan 379 ada 1 nolu parsel.
Toplantı imar planı ile ilgili meclise sunulan gündem maddelerinin tümünün İmar Komisyonu'na havale edilmesiyle son buldu. Başkan İrfan Mandalı tüm dilekçelerle ilgili detaylı bir çalışma yapılmasını ve meclisin 25 Aralık Çarşamba günü olağanüstü toplanmasını meclis üyelerinin onayına sundu.
Genel tadilatı. Yani bir 10 günlük, 15 günlük bir süreç vermiş olsak, 15 gün versek, bugün ayın 8'i mi? 6'sı, 15, 21'i. Yani 15 gün içerisinde.
Meclis üyeleri tarafından kabul edilen önerinin ardından toplantı sonunda meclis üyelerine Kapaklı Belediyesi ve Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğiyle gerçekleştirilen Makedonya gezisi hakkında hazırlanan slayt izletildi.
Şu anda lojistik